Bir şey rica edeceğim. Sevdiğimi bana geri getirebilir misin be?
Bırak, o seni kaybettiğine yazdı.
Ne olmuş yani büyük adam olamadıksa? Hayallerimizi satmadık ya.
Kimseye derdimi.
Ya seni seviyorum.
Öyle mi?
Senin için ölürüm.
Allah Allah Allah.
Sensiz yaşayamam.
Siktir lan.
İçecek bir şey var mı?
İçecek bir şey, kolonya var.
Hepsi yaptıklarının farkında. Ve şimdi sizlerden özür dileyecekler.
Ne demiş ünlü düşünür Adanalı Sofokles? Yaptıklarımdan pişman değilim, aklım hala yapamadıklarımda ha.
Bekir yıldız kayıyor. Tut dileğini, tut. Ulan yuh, bu nasıl iş? Yıldız yerine geri döndü ya.
Ölseniz mezar taşınıza ne yazılmasını isterdiniz?
Bu ilk ölüşüm değil.
Çekme amuru. Niye lan amuru? Boku çıktı. Boku çıktı.
Yani ne yaşanacaksa yaşansın. En azından bir şey yapmadığım için değil. Yaptığım şey için pişman olayım.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
Efendim, ateşi bulan ilk kişi sizsiniz. Yakacağınız ilk şey ne olurdu?
Mangal.
Sorun nedir heyecan? Derdim çoktur Bremen. Gel bana.
Yaklaşın kamerayı.
Yaklaş abi.
Bak şimdi fena değil değil mi? Hı. Güldüm mü şimdi? Bütün büyü bozuluyor abi.
Hayırdır?